Herkese merhaba, ben Yiğithan Erdem. Bu videoda yakın zamanda halka arzı gerçekleşen Hatsan Tersane'nin incelemesini gerçekleştireceğiz. Öncelikle şirketin ne iş yapmış olduğuyla başlayalım. Tersanecilik faaliyetleri yürüten Hatsan'ın yapmış olduğu işler üç grup altına toplanıyor. Yeni gemi inşası, gemi tamir bakımı ve gemi dönüşüm projeleri. Bunların detaylarına indiğimizde tabii yeni gemi imalatları çok büyük projeler oluyor. Bunların teslim süreleri de genellikle bir yılın üzerinde. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda sırasıyla iki ve üç gemi üretimi yapılırken iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yılları arasında üretim sayıları her yıl için bir adet olarak gerçekleşmiş. Bu son üç yılda gemi imalat sayısındaki düşüşün sebebi de aslında şirketin kendi faaliyetleri için gerekli yüzer havuz yatırımıyla beraber karşılaşılan alan kısıtı. iki bin yirmi ikinin Mayıs ayında tamamlanmış bu yatırım ve şirket bu sayede artık daha büyük ve karlılığı daha yüksek gemileri üretebilir hale gelmiş. Aslında yine gemi inşası altında takip edilen bir diğer hasılat kaynağı da yüzer havuz satışı. Bu yüzer havuzlar gemilerin bakım ve onarımı alınabilmesini sağlayan, denizde aslında yine bir gemi gibi hareket eden, suya batıp çıkabilen platformlar. Hatsan'ın kendi faaliyetleri için de gerekli olan bu araçlar aynı zamanda çeşitli diğer müşterilere satılabilmekte. Hatta bu müşteriler arasında Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde faaliyet gösteren ASFAT da var. Bu anlamda askeri üretim kabiliyetine sahip olan Hatsan'ın bu özelliği şirketi öne çıkaran değerlerden biri olarak kabul ediliyor. Hatsan Tersanesi'nde gerçekleştirilen bir diğer faaliyet tamir ve bakım. Burada da dünya çapında müşterilere genellikle iki üç aylık bir süreçlerle gemiler için tamir ve bakım hizmeti veriliyor. Aynı anda on on iki bandında gemiye hizmet verilebilen bir kapasite söz konusu. iki bin yirmi ve bu yılın ilk çeyreği arasındaki döneme bakıldığında yirmi yedi ile altmış dokuz adet gemiye hizmet verildiği gözlemlenmekte. En düşük yıl yirmi yedi adet ile pandemi etkisinin gözlemlendiği iki bin yirmi bir yılı iken yine yüzer havuz yatırımı buradaki iş hacmini de biraz olumsuz etkilemiş. Yatırımın tamamlanması ve pandemi etkilerinin geçmesiyle birlikte ise geçtiğimiz sene bu sayının altmış dokuza çıktığı görülmekte. Gemi dönüşüm faaliyetleri ise gemi ve diğer yüzer tesislerin boy uzatma projeleri, kullanım amacını değiştiren revizyonları, yeni makine ve ekipman kurulumu gibi işleri içermekte. Bu segmentteki proje süreleri de aynı gemi inşasında olduğu gibi bir buçuk yıl sürebilmekte ve aylık hak ediş usulüne göre çalışılmakta. Genellikle burada her yıl şirketin iki adet dönüşüm projesi üzerinde çalıştığını görüyoruz. Şirketin merkezi Bakırköy İstanbul'da yer alırken tersanecilik faaliyetleri ise Yalova'da iki ayrı tesiste on yedi bin üç yüz kırk dört metrekarelik kapalı alana sahip tesislerde gerçekleştiriliyor. Söz konusu alanlar içerisinde şirkete ait üç iskele, iki adet rıhtım, beş adet kızak, bir adet yirmi beş bin ton kaldırma kapasiteli yüzer havuz ve çeşitli kaldırma kapasitelerine sahip vinçler bulunmakta. Tüm farklı iş alanlarının şirketin toplam cirosundan aldığı payları incelediğimizde tabii her bir iş alanı kendi içerisinde döngüsel olduğu için bu gelir oranlarında da dalgalanmalar yaşanıyor. Örneğin gemi inşa faaliyeti iki bin yirmi yılında toplam satışlarda yüzde ellilik bir paya sahipken iki bin yirmi ikide yüzde on yediye düşmüş.
Bakım onarım faaliyetlerinin iki bin yirmi birde yüzde on dokuz, iki bin yirmi ikide yüzde elli üçlük bir oranı var. Yani aslında buradaki rakamlar her bir projedeki tamamlanma, hak ediş ve fatura edilme zamanına göre değişkenlik gösteriyor. Aynı zamanda Hatsan çok yüksek oranda ihracatçı bir şirket. Son üç yılda ortalama yüzde doksan üçlük ihracat oranıyla çalışılmış, hatta bu yılın ilk yarısında bu oran yüzde doksan sekize yükselmiş. En çok ihracat yapılan ülkeler sırasıyla Norveç, Yunanistan, Liberya ve İsviçre. Ki zaten yurt içindeki satışların da tamamına yakını döviz bazlı, maliyetlerin ise bir kısmı Türk lirası cinsinden olduğu için kurdaki artış Hatsan'ın karlılığındaki yükselişi beraberinde getiriyor. Müşterilerle olan ilişkide de operasyonel işleyiş ve iş yapış biçimleri de genellikle şu şekilde oluyor. Yurt dışında gerçekleştirilen fuarlar, komisyon ücreti karşılığında çalışılan brokerlar ve şirketin pazarlama departmanları aracılığıyla müşterilerle ilk temas sağlanarak müşterilerin talepleri alınıyor. Sonrasında yapılan pazar araştırması sonucunda ortalama bir maliyet çıkarılarak müşteriye ön teklif sunuluyor. Olumlu geri dönüş akabinde söz konusu projeye en uygun, uluslararası geçerliliği olan kontrat karşılıklı müzakereler sonrasında imzalanıyor. Biraz da şirketin faaliyet gösterdiği sektördeki duruma göz atalım. Bunun için öncelikle dünya deniz ticaretindeki yapıya ilişkin birkaç veri paylaşmak istiyorum. Dünya toplam ticaret hacminin ortalama yüzde seksen beşi deniz ticaretinden oluşuyor. Yunanistan, Çin ve Japonya kapasite bazından dünyanın en büyük ticaret filosuna sahip ülkelerken Türkiye'de iki bin yirmi üç yılbaşı itibariyle bu sıralamada otuz ikinci sırada yer almakta. Ülkemizdeki bin deadweight'in üzerinde olan toplam dört yüz elli adet geminin iki yüz seksen üç tanesi ithal, iki yüz on iki adedi ise yurt içinde inşa yoluyla edinilmiş. Gemi inşa sanayi tarafında da Türkiye'de iki bin üç yılında otuz yedi adet olan faal tersane sayısının iki bin sekizde elli sekize ve günümüzde seksen dört adede ulaştığını görüyoruz. Fakat burada maalesef iki bin sekiz ekonomik krizi sonrası gemi siparişlerinde ve teslim edilen gemi sayılarında ciddi düşüşler söz konusu. iki bin sekize kadar olan süreçte başta kimyasal tanker siparişleri olmak üzere toplam üretimde tersanelerimiz dünya dördüncülüğüne kadar yükselebilmişken ki o yıl teslim edilen gemi sayısı yüz bir, kriz sonrası yaşanan sipariş düşüşleriyle iki bin yirmi ikide bu sayı on yediye gerilemiş. Sektörde yeni sipariş almanın oldukça zor olduğu bu ortamda daha çok savunma sanayi projelerine, bakım onarım faaliyetlerine ve özel amaçlı gemi yapımına yönelmiş durumda. Zaten gemi siparişleriyle zıt olarak da bakım onarım yapılan gemi tonajında son on yılda iki katın üzerinde bir büyüme gerçekleşmiş. Hatsan'ı sektörde öne çıkaran özellikler arasındaysa bir kere şirketin sahip olduğu, iskele üzerinde yürüyerek gemilere büyük tonajda sevkiyat yapabildiği üç yüz ton kapasiteli yüz elli çarpı ikilik crane vinci var. Bu vinç faaliyetlerde oldukça işe yarayarak rekabet avantajı yaratmasının yanında bazı dönemlerde rakiplere bu hizmet kiralanarak buradan ekstra bir gelir de elde edilebiliyor. Öte yandan savunma sanayine yapılan yüzer havuz yatırımıyla şirketin teknik kabiliyetinin artmış olması, iki bin yirmi iki yılında tamamlanan yatırımla daha büyük gemilere aynı sürede hizmet verilebilir duruma gelinmesi ve belki de en önemlisi Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte Karadeniz'deki bazı tersanelerin devre dışı kalması Hatsan'ın faaliyetlerine pozitif yansıyan unsurlar arasında. Ortaklık yapısına baktığımızda payların neredeyse tamamının Pekar Grup İnşaat'a ait olduğunu görüyoruz. Şirketin yönetimde söz sahibi olan diğer ortaklar arasında da Mehmet Halit İsmail Pepe, Mustafa Talha Pepe ve Mesut Abdurrahman Pepe bulunuyor. Geçelim finansal sonuçlara.
iki bin yirmi yılında üç yüz seksen dört milyon T L'lik bir hasılat var. iki bin yirmi birde biraz önce değindiğim gibi kapasitenin önemli bir bölümünün yüzer havuz yatırımında kullanılması kaynaklı ciroda yüzde on dokuzluk sınırlı bir artış kaydedilmiş. iki bin yirmi ikide ise pandemi etkisinin sona ermesiyle artan sipariş miktarı, yükselen döviz kurları ve eski yüzer havuz satışına bağlı olarak net satışlar yüzde yüz kırk yedi yükselişle bir nokta bir milyar T L oluyor. Karlılık tarafında ön plana koyulabilecek en önemli husus, kar marjı daha yüksek olan gemi dönüşüm segmentindeki gelirlerin toplam gelirler içerisindeki payının artması. FAVÖK marjı iki bin yirmi yılında tabi iç hacminin de önemli ölçüde daralmasıyla neredeyse dip seviyede yüzde sekiz nokta kırk yedi. iki bin yirmi iki yılına gelindiğinde hem talepteki artış hem eski yüzer havuzun satılması hem de devreye giren yatırımla daha büyük gemilerden tamir ve bakım işleri alınmaya başlanmasıyla FAVÖK marjı yüzde kırk dörtlü seviyelere kadar çıkıyor. Son üç yılda elde edilen net karlarda sırasıyla yedi nokta dokuz milyon, on nokta sekiz milyon ve üç yüz on sekiz milyon T L. Ayrıca net kar demişken şirketin Türk Uluslararası Sicil Kanunu ile sağlanan teşvikler kapsamında yüzer havuzlarında verdiği hizmetlerden ve yeni inşası tamamlanıp sattığı gemilerden elde edilen gelirlerin kurumlar vergisi oranının yüzde sıfır olduğunu ve yine bunun şirkete ciddi bir avantaj kattığını belirtelim. Gelelim arz sonrası gelecek projeksiyonları kısmına. Öncelikle şirketin faaliyetlerinde ve finansallarında etkili olabilecek durumları biraz sıralayalım. Sonrasında da bunları beklenen rakamlar üzerinden biraz destekleriz. Bir kere yeni havuz yatırımı ile beraber hizmet verilebilen gemi büyüklüğünün artması iki bin yirmi ikinin sonu ve bu yılın başında olduğu gibi şirketin kar marjlarını önümüzdeki dönemde de olumlu etkileyecek. Savunma sanayine yapılmış olan yüzer havuz projesinin Hatsan için pozitif bir referans olması ve bundan sonraki dönemde gerek Türkiye'den gerek yurt dışındaki ülkelerin askeri birimlerinden benzer talepler gelmesi ve bunun satışları pozitif etkilemesi bekleniyor. Bunların dışında tabi bilindiği gibi gemilerin denizde ticari faaliyette bulunabilmeleri için sigorta yaptırmaları zorunlu ve sigorta şirketleri bu gemilerden bakım ve onarımlarını zamanında ve eksiksiz yaptırmalarını talep ediyor. Bu bakımdan şirketin bakım onarım gelirleri sürdürülebilir bir gelir yapısına sahipken artan hizmet kapasitesi ve dünya genelinde artan ticaret hacminin şirketin bu alandaki faaliyetlerini pozitif etkileyeceği düşünülüyor. Projeksiyonun sayılardan oluşan kısımlarına geçtiğimizde iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört için her yıl bir, iki bin yirmi dörtten sonraki yıllarda da her yıl iki adet gemi inşası gerçekleşeceği varsayılmış. Bakım onarım hizmeti verilen gemi sayısının da geçtiğimiz sene olduğu gibi bu yılda yetmiş olması, sonraki yıllarda da ortalama altmış üç adet civarında gerçekleşmesi bekleniyor. Devam eden gemi dönüşüm projesi sayısının da projeksiyon süresince her yıl bir adet olması tahmin ediliyor. Zaten çok yakın dönemde on beş Ağustos tarihinde yabancı bir şirketle iki adet enerji gemisinin dönüşüm projesine ilişkin toplam yüz altı milyon dolarlık bir sözleşme imzalanmış durumda. Bundan iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte ellişer milyon dolarlık bir gelir bekleniyor. Ciro tahmini ise bu yıl geneli için geçtiğimiz senenin yüzde elli üç üstünde bir nokta yedi milyar T L. iki bin yirmi dörtte burada yüzde yüz beş, iki bin yirmi beşte yüzde elli dört büyüme bekleniyor.
FAVÖK'te ise bu sene iki bin yirmi ikiye kıyasla yüzde on dörtlük bir düşüş öngörülmüş. Bunun da sebebi aslında geçtiğimiz sene yüzer havuz satışından kaynaklanan yüksek baz etkisi. iki bin yirmi dört yılında ise FAVÖK'ün altı yüz dokuz milyon T L olması beklenirken halka arz fiyat seviyesiyle bu rakam yedi seksen yedilik bir F D FAVÖK çarpanına işaret etmekte. Halka arzı yakın zamanda gerçekleşen Hatsan Tersane'nin incelemesini bu şekilde tamamlıyoruz. Önümüzdeki dönemde yeni halka arz olacak şirketlerin incelemelerinde görüşmek üzere.